Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizlerin de en çok sevdiği Türk çiftleri arasından Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül'ün işte sizler için yepyeni görüntülerini videoda düzenledim ve kanalımda sizlerin beğenisini sunuyorum. Arkadaşlar, biliyorum ki Neslihan ile Kadir Doğulu çiftini çok beğeniyorsunuz. Bu yüzden onların sizler için şoplu fotoğraflarını dahi olsa sizler için videoda kanalımda her gün sunmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.